Buralardan ahval sorup durursun. Harcı susuz karıyorlar Veyselim. Her şey sahte, gerçeği zor bulursun. Şekerde bal arıyorlar Veyselim. Herşeyde tağşiş var, herşeyde hile. Pazarda üç bine dolmuyor file. At eti katmışlar sucuğa bile. Tek tırnaklı sarıyorlar Veyselim. Belçika'yla kıyaslama burayı. Torpil ile çekiyorlar kurayı. Hayal edip durur iken sarayı, konteyneri soruyorlar Veyselim. Helal lokma girmez birçok haneye, çok sürmez düşeriz tımarhaneye. Yurdu çevirdiler kumarhaneye, el yükseltip duruyorlar Veyselim. Kurtulsak da uzaktaki gülenden, ders almadık başımıza gelenden. Medet bekler olduk bizi bölenden, içten dıştan vuruyorlar Veyselim. Bebek katledildi parası için, terazi bozuldu darası için. Garibin kapanmaz yarası için, kızgın yağlar sürüyorlar Veyselim. Gündem hızlı değişiyor burada. Adım yine okunmadı kurada. Koçarım, koçarım çok dertler varken sırada, köfteciye yürüyorlar Veyselim. Koçarım çok dertler varken sırada, köfteciye yürüyorlar Veyselim.